El Fatiha. Fatiha. Selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve Resulullah medet medet ve şerefesi. Maşallah fazla Şeyh Muhammed Azam Hakkani Tarikatuna sahaba vel hayr cemiyye ve lillahi alen nas haccül beyti men istata'a aleyhi sebila. Sadakallahu azim. Hacı soruyorlar, hacca gidelim mi? Tabi hacca yapmayan insanlar imkanlar varsa farzdır hac. Onu e, her zaman gidebilirler yani. Ona muhakkak e, güzel bir ibadettir. Zor ibadettir ama hayatta bir, bir defa yapılacak. Her sene yapılmıyor da <clears throat> insanların akıl baliğ olduktan sonra Müslümanın oraya sıhhatı yerindeyse gidebilir. Onun üstüne farzdır. Kadın erkek farzdır ama şimdi kadınlar için başka şeyler de var. Tek başına giderse, gitmese de olur çünkü o vakit mahrem ister. Ama erkekler için şey olan e, parası yetip de sıhhatı yerinde olan farzdır. Gitmesi lazım. Tabi şimdi eskisi gibi de değil, herkesi kabul etmiyorlar. O başka mesele. On, senin mesuliyet bitmiş oluyor o vakit. Gidemezsen senin başka vakit diye olur. Yani o zaman içinde vefat ederse insan farz e, yapmamış e, gibi günaha girmez. Abi ya vakit, imkan varsa gitmesi lazım. Farzdır. Nasıl namaz farzsa Oruç farzsa parası olan zekatla hac da farzdır onlara. Onlara en yakın, en e, münasip vakitte, imkan olduğu vakit ona e, farzdır, yapması gereken bir şeydir. Bazı insanlar ihmal ediyor. Sonra yaşlanınca yaparım, ederim. İşte şimdi e, yaşlanınca deyince artık yaşları da sokmuyorlar. altmış yaş üstünde de şimdi yasaktır. Hani onun için fırsat oldu mu bu ibadetleri, borçları insan boynundan atması lazım. Tabi onun bedel hacı da olabilir. Onun yerine başkasını da gönderebilir. Sıhhatı ve el vermeyen yahut vefat edenin yerine gene bedel hacı olur. Ama en güzeli insanın kendisi yapması. Oraya o mübarek yerlere gidip e, bol bol sevap kazanması en güzelidir. Onun için e, tabii şimdi epeyce daha da kısıtlama oldu. Gidebilen gitsin, gidemeyen de o şey üstünden niyet ettikten sonra e, gitmemenin, gitmememin fazileti üstünde kalmaz. Yani o günahına girmez ki yapamadı diye. Niyet mühimdir. Niyet edin. Olunca gideriz deyin. Allah niyetine göre veriyor insanın. Niyetil abd hayrun min amel diyor. İnsanın, kulun niyeti amelinden daha iyidir diye de hadis-i şerif var. O da bu ümmete mahsus bir fazilettir de niyet yapmasan niyet etmişsin, yazılır o Allah'ın izniyle. Allah şimdiden söylüyoruz ki daha imkan var. E, hacca iki ay kadar var. İki aydan az kaldı ama zaten geç yaptılar bu sene. O gidecek imkan elde edenler gitsin diye şimdiden müsaade, izin Allah'tandır zaten. Allah'ın emrine karşı müsaade tabi böyle dua istersiniz. Hayırlı dualar olsun. Allah nasip etsin gitmeyenlere inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.
Okunan e, Kur'an hatimleri var. Her taraftan Allah'a şükür dünyanın her tarafından gönderilmiş Kur'an hatimleri var. Yasinler, sureler, ayetler, tesbihat, salavatlar var. Hepsini evvela Peygamber Efendimizin ruhuna, ailesine hediye ettik. Âli ashabına, cümle peygamberler ruhları için, meşayihler ruhları için, cümlemizin geçmişler ruhsun, bahusus Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri'nin, Hacı Nihal Sultan, cümle sahabe, Ehl-i Beyt, bizim geçmişler ruhları için, hayırların gelmesi, şerlerin def olması için Allah Teala Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubayi'ûneke innemâ yubayi'ûnallâhe yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena ve bil-İslâmi dînâ ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Fevzi Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve mürşida vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.